Sayın Başkanım, kıymetli misafirler, değerli Fethiyeliler. Bugün burada Abdal Musa Lokması için toplanmış bulunuyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyorum, saygılarımı sunuyorum. Lokmamıza katkıda bulunan herkese şükranlar arz ediyorum. Hepinize afiyet olsun, saygılar sunuyorum.
Saygıdeğer Belediye Başkanımız da konuşmalarını yapacaklar.
Değerli Fethiye Mahallesi sakinleri, kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Abdal Musa Lokması berekettir, yağmurdur, barıştır, huzurdur. İnşallah ilçemizde de bereket ve huzurun bir sebebi olur bu da. Emeği geçen bütün ablalara, annelere, teyzelere, hepsine teşekkür ediyorum. İnşallah bu tür lokmalarımız devam eder, bu geleneklerimizi sürdürürüz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Konuşmalarından dolayı belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Abdal Musa Sultan. Abdal Musa Sultan, Horasan pirlerinden olup Hacı Bektaş Veli'nin amcası Haydar Ata'nın oğlu Hasan Gazi'nin oğlu olup annesi Ana Sultan'dır. Doğum tarihi tam bilinmemekle birlikte yaklaşık 1272'de Horasan'ın Hoy kentinde doğmuştur. Hacı Bektaş Veli'nin en çok sevdiği halifelerinden olup soyları İmam Musa-i Kazım'la Peygamberimize dayanır. Abdal Musa Sultan Hacı Bektaş Tekkesi'ndeki tarikat odasında 12 makam sıralamasında 11. ayakçı postu Abdal Musa Sultan postu olarak bilinir. Horasan'dan Anadolu'ya Seyyid Ali Sultan Kızılderili ile Seyyid Rüstem Gazi, Emir Sultan, Fakih Abdüssamet ve Geyikli Baba'dan oluşan 40 erenle birlikte Orhan Gazi'nin Bursa'yı fethinde aktif rol almışlardır. Hacı Bektaş Veli'nin manevi himmetleriyle Yeniçeri ordusunun kurulmasında büyük katkısı vardır. Antalya'nın Elmalı yöresinde Tekke köyüne yerleşip dergahını burada kurmuştur. En tanınmış müridi Kaygusuz Abdal 40 yıl tekkeye hizmet etmiştir. Bektaşilikte dört büyük tekkeden birisidir. 1330 veya 1410'larda Hakk'a yürümüşlerdir. Söylenceye, Gömbe denen yerdeki uçar su, sol tarafa dönen değirmen taşı, Cüzzamlı hastaları duasıyla iyileştirmesi sonucu köylülerin adına kurban kesmeleri, Kangal civarında Hargi Tuzlası'nda 80 dikili kırmızı taşlara yörede Abdal Musa Sultan'ın askeri denmesi. Abdal Musa Sultan'ın özlü sözleri: Mümin ol, halim salim ol, ahde vefa et, yalan söyleme, dünya için gönlünü mahzun etme, inançlı ve bağlı ol. İbadet et, Allah'a güven.